Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günlüğü'ne hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir içerikle karşınızdayız. Bir tane takipçimiz bize ulaştı, dedi ki Geblo abi, Ayşe abla, sizin şansınıza çok güveniyorum. Şimdiye kadar ki bütün star hediyelerini biriktirdim. Hem kupa yolundaki hem de Brawl Pass'taki bunların hepsini siz açın ve güzel bir şey çıkarıyorsanız çok iyi olur, çıkaramazsanız da canınız sağ olsun dedi. Biz de kardeşimizi kırmadık. Şimdi onun bütün star hediyelerini açacağız aşkım.
Aşkım şansımıza güvendiğine emin misin?
Yani kendi şansıma güveniyorum da senin şansına pek güvendiğim söylenemez.
Asıl ben senin şansına güvenmiyorum.
Abi önce nereden başlayalım? Kupa yolundan mı yoksa star yolundan mı?
Canın nereye istiyorsa, nerede güzel bir şey çıkacağını düşünüyorsan oradan başla.
Hadi buradan başlayalım. Aa, Boğa'yı açtık bile. Yeni karakterin hayırlı olsun kardeşim. <laughs>
Dakika bir gol bir.
Tabii canım, bak yeni bir Ender Savaşçı'na doğuyor, görüyorsun. Bull mu Colt mu? Bence bu kardeşimiz Colt'u seçer. Hatta bunun kredisini de birazdan açacağız bak. Süper Ender. Dönüş oğlum bir daha. Tüh.
Dönüşmüyor aşkım. Senin elinde olunca dönüşmüyor.
Sağlık olsun. Al, Colt'u da açtım. İki karakter birden açtım.
Daha ne olsun?
Daha ne olsun harbiden canım. Evet. Şimdi yeni bir Süper Ender Savaşçı açılıyor. Dynamic'i sever tabii ki.
Bence Dynamic.
Bence de. Kredi iki yüz üç yüz daha gelse açılıyor Dynamic'te. Bunu da açalım. Hadi Ender, bir dönüş oğlum efsanevi ya da gizemliye.
Şöyle kalıyor ya, sinir oluyorum.
Dönüşmedi. Ben de sinir oluyorum ya. Bari en azından Süper Ender'den kostüm falan ver kardeşimize. Ama karakteri fazla olmadığı için vereceğini pek sanmıyorum. Burada yeni bir etkinlik açılmış. Bunu geç. Tamam. Aşamalı oynarsın kardeşim. Bundan güzel bir şey gelecek. Bu benim için.
Dönüştür artık.
Süper Ender. Bari gizemli olsaydım be hırbo.
Şimdi diğeri de benim için olacak.
Al, Dynamic'in kilidi de açıldı.
Üç oldu.
Daha ne yapalım reis, değil mi?
Aynen öyle.
Yeni bir destansı. B mi Emz mi?
Vallahi bence Ems.
Bence de kardeşimiz Emz'i seçerdi. Çünkü sprey mi sprey atıyor. Daha fazla hasar verir.
Bu benim için.
Ender Ayşe Reis içinse hiçbir şey gelmez.
Demez olsaydım.
Bu da benim için. Demez olsaydım ben de.
Asıl hiçbir şey gelmez.
Ama yine fazla karakteri olmadığı için bir şeyin çıkma ihtimali de çok düşük. Buradan da gelecek. Abi gelmiyor bir şey.
Hadi artık ya.
Allah Allah.
Emz açıldı bu arada.
Emz de geldi.
Etti dört.
Hayırlı uğurlu olsun. Yeni bir Ender. Bunu seçer.
Bence de. Rosa'yı ben hiç sevmiyorum.
Yani Rosa'yı ben de sevmiyorum. Rosa'yı sevenin zaten kendisine saygısı yoktur. Bul direkt açıldı zaten. Bunu da geçiyoruz. Yeni bir Süper Ender daha açılıyor. Tik mi bit mi kar mı?
Ben sekiz biti seçerdim.
sekiz bit. Ayşe Reis diyorsa tamam. Kardeşimiz de inşallah bunu seçerdi yani. Bilmiyoruz da.
<chuckles>
Ender, Ender, hadi be oğlum.
Dönüş artık ya.
Dönüş lan, ne olacak yani? Niye naz yapıyorsun? Sıfır hesap işte.
Allah Allah, çocuk o kadar kasmış, emek vermiş. Aa, sekiz bit de açıldı.
Oy, beşinci karakter de açıldı.
Hadi artık gizemli mizemli bir şeyler gelsin ya.
Yeni bir destansı. Frank bence.
Stu Frank mı? Hadi Frank olsun. İnşallah Stu ile Frank arasında çocuk düşünmüyordur.
Su güçsüz ya.
Bir tane efsanevi vermezse bu oyun cidden bozuk arkadaşlar.
Harbiden bozuk. Ya da bizim hiçbir şansımız yok.
Bundan gelecek hissediyorum. Süper Ender destansı yok.
Aşkım. Hadi.
Aa, sprey açıldı. <laughs> Takılırsın spreyle kardeşim ya bak.
Aha.
Frank'ın da geldi. Hayırlı olsun.
Yedi oldu.
Yedinci karakteri harbiden çocuğun. Yeni bir gizemli. Yani Tara mı Mortis mi Jim mi?
Tara.
Bence Mortis seçer bu çocuk. Mortisçi çünkü.
Yani onu bilmiyorum ama ben Tara'yı seçerdim.
Yani o çocuk Mortis'i kullanır. Olmadı kendisi değiştirir zaten ya. Biz şimdi geldik asıl mevzuya. Buradaki arkadaşlar bütün BRAWL Pass yani star hediyelerini açacağız. Buradan belki ümidimiz, şansımız yaver gider. Bence Mortis de açılır burada herhalde ya.
Açılır aşkım da dönüşsün artık, şunun rengi değişsin, sinirlerim bozuldu bak.
Değişmiyor. Nereden baksan altmışa yakın star hediyesi açtık. Bir tane dönüşmedi. Ender, Ender, Ender.
Hadi.
Gelecek ya. O şans elbet bir yerde kırılacak.
Aşkım yavaş mı bassan?
Yavaş basınca olmuyor bak.
Zınk.
Tam göz kırpınca dediler.
Aha!
Bir daha göz kırp lan. Kırptı. Olmadı ya. Allah Allah. Sprey biz ne yapalım oğlum? Bak.
Hadi güzel bir şey ya.
Göz kırpınca bastım. İki kere üst üste bastım ama bak. Dönüşmedi. Acaba Ender'den direktmen efsaneviye dönüşüyor mu? Hiç şöyle denk gelen oldu mu?
Ya gizemli bari aç aşkım, efsanevi geçtim de.
Mortis de geldi gelecek. Ender, Ender hadi ama be. Allah Allah. Bakın bir totem yapıyorum şimdi arkadaşlar. E, eğili, ala, uladı, ambuleyli, up, up.
<chuckles> Oha!
Bak. Ne dedim arkadaşlar? Direkt gizemliyi getirttim.
Ay bir daha yap.
E, eğili, ala, uladı, ambuleyli, up, up. Tamam.
Oha!
E, eğili, ala, uladı, ambuleyli, up, up.
Bu ne olur?
Tamam, gizemli de gizemlidir arkadaşlar.
Hadi bir karakter.
Kostüm mü? Koltuğun kostümü geldi.
Kostüm.
Yeni rak yıldızı kostüm. Bunu geçenlerde ben de kendime çıkarmıştım. İyi, fena değil. En azından bir tane kostümü olmuş oldu çocuğun. Destansı. Hadi oğlum. Destansı kostüm de hiç vermedi bize.
Mortis doldu dolacak.
Ender. E, eğli, ala, uladı, abuleyli, up, up. Hadi. <laughs>
<chuckles> Ulan bari kıyafet ver ya.
Allah Allah. Bu arada bitti bitecek. Efsanevi bir tane vermedi, şaka gibi. Aha! Rosa'yı açtık.
Rosa'yı verdi.
Tamamı çoktan iyidir gülüm.
İstemedik ya.
Aynen öyle, istemedik.
Dokuzuncu karakter mi?
Geldi dokuzuncu karakter.
Sekiz. Ve bu da dokuz.
Mortis'i de açıldı.
Dokuz karakter.
Yani hiçbir şey çıkmasaydı üzülürdüm de arkadaşlar. Yine destansıdan bir şey aldık. Benim bence Carl.
Ben Tiki'yi seçerdim.
Gülüm yüksek hasarı var Carl'ın ya. Tamam, bu da geldi. Süper Ender. Hadi oğlum yine böyle Ender karakterleri falan versin bize.
Up up.
Bayağı açtık bu arada, parmaklarım yoruldu.
Yok.
Ender'den zaten bir şeyin çıkma ihtimali yoktu. Süper Ender.
Aşkım totemi yapsana.
Totemi şimdi yapacağım. Geliyor. E Eyli ala ula da neyse daha söyleyemeden bastık bile.
<chuckles>
Arkadaşlar bin altınımızı da dızladık. Daha da bitti ama yani güzel mi oldu kötü mü oldu çocuğun?
Dokuz karakter aldık. Daha ne olsun ya?
Yani hepsi yeni. Çocuk umarım beğenir. Bir tane de işte kostüm çıkardık. Koltuğun kostümü. Oynarsa ne ala, oynamazsa ne ala. Ama ben bu çocuğa yakında güzel bir sürpriz yapacağım arkadaşlar. O kadar da fazla bir şey çıkaramadık, farkındayım. Ya diyoruz ki arkadaşlar, madem çocuğun hesabına girdik, bunu bir üç bin yüz kupa yapalım. Buradaki star hediyesini de açalım. Daha sonrasında alttan bir iki star hediyesi daha açalım. Belki oradan bir ümit daha bir şey çıkarız. Gülüm hazır verdin mi?
Hazır verdim aşkım.
Kankiler sizler de like atmadıysanız like atıp gelin ve sizlerin sandıklarını açmamızı isterseniz de biriktirin, bize yorumlara yazın. Şelicik şelicik derereririm gülüm benim, takip etsen oraya kır ben buraya kırım istiyorsan hızlıca enerjilerimizi toplayalım. Sıfır hesap olduğu için arkadaşlar Shelly'nin seviyesi de düşük.
Kırdım ben aşkım.
Nita var burada. Başıma bela olmadan direkt ben yukarı çıkıyorum.
Arkandayım. Bu çok yavaş ya Spike.
Spike niye bu kadar paytak paytak giriyor derken gülüm şunu sıkıştır, tiki tiki. Tiki! Oğlum.
Ya Nita nereden çıktın sen? Nita'nın canı da sıfır.
Tiki'yi almam lazım. Tamam, Tiki'yi aldım.
Aldın aşkım.
Ama ayısı saldırıyor.
Ayıyı al.
Tamam, ayı gitti.
Tamam.
Senin gelmeni bekliyorum. Sen gelene kadar bu Nita başıma bela olmazsa iyi.
Benim başıma bela oldu.
Zık! Zık!
Uy, çok iyiydin.
Aldım gülüm. Ayısı geldi son anda gülüm. Kaç kaç sağdan kaç sağdan kaç. Oradan dilli de neyse oradan da kaçabilirsin.
Sorun yok. Ben şuradan bir tüyersem. Beşime bırak lan.
Atma atma bir şey atma, kaç gülüm, ben doğacağım şimdi, rahat ol.
Dondurayım bari onu.
Helal olsun, çok iyi yaptın biliyor musun?
Ama birbirinizi yiyin.
Ayı yedin, aynen aynen aynen, yazdı yazdı.
Şuradan bize kır yazar mı?
Canı bir kaldı, son mermisi de doldu.
Çok iyisin.
Süper olduk be. Ben şimdi burada zınk enerjileri fullüyorum.
Aldım.
Sen de onu aldın. Enerjiler bizde.
Şurada keskin var aşkım. Otlara girmemiz lazım.
Oh be. Attı. Gülüm alırız onu be. Güven bana. Zınk.
Aldım.
Hadi bakalım.
Çok iyisin.
<laughs>
Güzel güzel.
Arkadaşlar hızlıca üç bin yüz kupa yaptık geldik. Şimdi açıyorum gülüm. İçimden geçen şey, bundan hiçbir şey çıkmayacak. Boşuna mı yaptım ulan üç bin yüz kupa?
Harbiden boşuna yaptık aşkım. Biz niye bu kadar şanssızız?
Ya şanssız değiliz aslında. Hesapta da bir şanssızlık olabilir. Çünkü ben sıfır hesaptayken kendime arkadaşlar çok güzel şeyler çıkartmıştım. Efsanevi falan çıkartmıştım. Belki şimdi de e, Mortis'in, bak bu simgesi güzel ama arkadaşlar Mortis'i de var.
Yok.
Bence iyi iş yapabilir diye düşünüyorum. Buradan da ne?
Ben seni çözdüm aşkım. Sen kendine güzel şeyler çıkartıyorsun, bana da kötü şeyler çıkarttın.
Neyse bin altında dızlıyoruz arkadaşlar. Kardeşimize teşekkür ediyoruz. Bence yine fena değil. Çoğu karakterinin kilidini açtık. Zaten çoğu da kredi puanıyla açılacak karakterlerdi. Güzeldi ya.
dokuz tane karakteri oldu. Fena mı aşkım? Se- Zaten sekiz karakterime ne varmış? dokuz tane daha oldu. Bence onları da yükseltir. Fena değil yine.
Rak yıldızı koltuğu doldu. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir diyoruz.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın diyoruz.
Haydi görüşürüz kankiler.